Aa, ön kapıdan mı gireceğiz?
Merak etme, adam İstanbul dışına çıkmış. Hizmetçiler de izinli.
Hayret, her şeyi biliyorsun.
E tabi, araştırdım da o yüzden. Gel. Tut şunu bakayım.
En güzel yüzüğün bu evde olduğundan emin misin?
Evet. Ölen karısının yüzüğü çok kıymetli. Manevi değeri paha biçilmez. Bak, ne kolay açtım. Hadi gel. Işık buralarda bir yerde olmalı. Ha işte burada.
Hii, Allah'ım ne güzel ev. Sahibi çok zevkli biri olmalı. Yüzük nerede acaba?
Bence böylesine değerli bir yüzük olsa olsa kasada saklıdır.
Ya, peki bu kasa nerede?
Dedemin, yani dedesinin resminin altında.
Ne?
Gel. İşte kasa.
Aa, ben bu adamı tanıyor gibiyim.
Yok canım, adam öleli 40 yıl oluyor. Nereden tanıyacağım?
Ya, affedersin ama sen bunları nereden biliyorsun?
Araştırdım dedim ya.
Allah kahretsin!
Ne var?
Arsène Lupin bile bu kasayı zor açar.
Üstesinden geliriz. Birinci kilit tamam. İkinci kilit de tamam. İşte bu kadar.
Ay, bu bir rüya benim için. Harika bir şey. Oh.
Senin güzelliğin yanında bir hiç kalır.
Ay.
Sanıyorum artık sana söylemenin zamanı geldi.
İçkiler nerede acaba?
Dur şimdi, söylemek istediğim şeyler çok önemli.
Aa, boş ver, bir kadeh bir şey içip nişanımızı kutlayalım.
İçelim, yürü.
Alo? Emniyet Müdürlüğü mü? Bir soygun ihbarında bulunmak istiyorum. Adresi veriyorum.
Sen bu evi avucunun içi gibi biliyorsun.
Dinle beni. Sana itiraf etmem gereken bir şey var.
Sonra. Benden önce ne yaptıysan bağışladım gitti. Öp beni.
Eller yukarı!
Ay!
İşte hırsızları böyle iş üzerinde basarlar. Sen arkanı dönüp kimliğini saklayamazsın. Dön!
Onun suçu yok. Bütün suç bende.
Sus!
Hayır, asıl suçlu olan benim. Bütün suç bende.
Metin Bey, çok özür dilerim. Gecenin bu saatinde sizi evinizde rahatsız ettik.
Ne? Ne oluyor? Ne Metin'i? Burası senin evin mi?
Evet, maalesef benim evim.
Gece yarısı bu gürültü de ne? Oğlum, ne oluyor? Bu polislerin burada işi ne? Ne oluyor?
Anlatayım baba.
Hayır, ben anlatayım. Oğlunuz şimdiye kadar benimle, abimle, dedemle oyun oynadı. Şımarık herif! Beni asla paranla elde edemezsin. Benim sevgim satılık değil. Ben fakir bir genci sevmiştim.
Sana kim olduğumu söyleyecektim ama asla fırsat vermedin.
Yalancı!
Galiba yanlış bir ihbar aldık. Affedersiniz. İzninizle.
Güle güle.
Beni kimin ihbar ettiğini biliyorum.
Kimdi o kız?
İlk defa parasız olduğumu bilerek beni seven biri. Zengin olduğumu duyunca beni terk etti. Hoşuna gitti galiba.
<laughs> Ha benim aptal oğlum. Böyle bir kızı bulmuşsun da kaçıp gitmesine seyirci mi kalacaksın? Rahmetli anandan beri böyle birini tanımadım. Ne duruyorsun? Gelinimi istiyorum. Getir onu bana. <laughs>
Babaanne, sen dükkana geç kalmıyor musun?
Bugün çalışmak istemiyorum.
Şişt, bana bak, var mısın bir tavla atalım ha?
Keyfim yok.
Yenge bir kahve yapsana bana.
Kendin yap.
Akif dede, var mısın sabah sabah bir keklik avına çıkalım?
Yok.
Hadi çocuklar gelin, size çarşıdan çikolata şeker alacağım.
Hayır, istemez.
Günaydın. Bir çay ister misin?
Hayır.
Aa, ne o ya? Evden cenaze çıkmış gibi. Herkes suratı bir karış asık. Ne o lan? Burası Dingo'nun ahırı mı? Senin bu evde artık yerin yok. Köpek bile istemediği yerde durmaz.
Köpek sensin! Sonunda istediğin gibi hesaplaştık, pis muhbir! Yürü!
Hayır!
Yürü dedim.
Ay, ay, nereye götürüyorsun beni?
Nikah dairesine yürü.
Olmaz, istemiyorum.
Yürü dedim.
Ay! Erkek dediğin böyle olur. Bırak, bırak diyorum sana. Dünyada evlenmem seninle, vazgeç bu sevdadan.
Nedenmiş o?
Bana yalan söyledin.
Seni sevdiğim için. Hem zengin olmak kötü mü?
Heh, güldürme beni. Zenginle yoksulun evlenmesi yalnız filmlerde olur.
Sana da para veririm. Benim param senin paran.
Saçmalama.
Peki ben fakir olayım?
Nasıl yaşayacağız?
Hırsızlık yaparak.
Hah, güldürme beni. Sen kim, hırsızlık kim? Ancak kendi evini soyarsın. Hırsızlığın da bir raconu var. Her aklına esen hırsız olamaz.
Bay Keriz'i soydum ya.
Önemli olan gerçek bir insanı soymak.
Buna ne dersin?
Ay Metin!
Arsène Lupin.